Gün içinde ben Marinette'im. Normal bir hayatı olan normal bir kız. Ama benim hakkımda kimsenin bilmediği bir şey var. Çünkü benim bir sırrım var. Mucizevi, en iyisi, en ivedisi sonunda. Mucizevi, en şanslısı, aşkın kudreti hep şiddetli. Mucizevi.
Hey! Anne, atlı karıncaya gitmek istiyorum, ne olur.
İstediğin zaman tatlım. Bugün pazar.
Yaşasın! Burada ne zaman ücretli tatil yapılıyor?
Aa, Tiki lütfen tatiller hakkında konuşma.
Ama bu yarınki tarih sınavın içinde Marinette.
Aa, tamam, ilk paralı tatil bin dokuz yüz otuz altı yazında.
Aferin. Ee, şu an tişörtünü çiziyorsun.
Ha? Aa, aa, aa.
Belki biraz ara vermelisin Marinette.
Yapamam Tiki. Her şey yarın için. Yarın, yarın!
Marinette, Ultimate Mega Strike turnuvası zamanı.
Ah! Video oyunlarımı. En son oyun oynadığım günün üzerinden çok zaman geçti. Hayır, pes edemem. Baba, Rose'un rock grubu, tarih sınavım, Jagged Stone'un yeni gösterisi için çizimler, yarına sığdırmam gereken yetmiş iki saatlik iş üstlendim. Ve bundan sonraki hafta daha kötü. Hiç seçeneğim yok. Oynamayı bırakmalıyım.
Oynamayı bırakmak ama Marinette, oyun oynamak bagetlerdeki o küçük tutam tuz gibidir. Hayatı daha lezzetli kılar.
Baba, o kadar çok kekim var ki şu an fırında pişiyor. Hepsi de yanmak üzere. Hiçbir tuz bu sorunu çözemez.
Peki, bu çok kötü. Ama elmalı turtana dikkat et canım, tamam mı? Tarçınlı turtanın üzerine taşıyor çünkü. Aa, bu kız neden bu kadar hızlı büyümek zorunda?
Bu hayatın bir parçası. Ve kaybeden çamaşırları yıkar.
Ha!
Ah.
O zaman ücretli tatil işçilere izin vermek için mi kuruldu yani?
Biraz ara ver. Video oyunları oyna. Ah, hayır! Ah, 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 ah. Buldum. Sadece rüyaymış. Gerçek zannettim. <laughs> Şimdi son Rose'un kedicik bölümü tişörtlerini bitirmeli, boyamayı gözden geçirmeliyim.
Bu yeni video oyunum için.
Ah, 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 video oyunları. Ah, poster boyama.
Ah, video oyununu test etmek isterdim Max. Ama Prens Ali'ye öğleden sonra yatıyla sen de hayır gezisine çıkmaya söz verdim. Çok üzgünüm.
Kim?
Evet.
Dünyanın en iyi dövüş oyunuyla ilgilenir miydin? Oyunun yüzde yüzünü en iyi arkadaşın üretti.
Kendi tasarladığı bir dövüş oyunu.
Aa, benim sorunum ne?
Eminim en yüksek skoru alırdım. Fakat yüzme antrenmanım var. Odin beni bekliyor.
Alex, oyunumu denemeyi ister misin? elliden fazla karakter ekledim. Hatta silahlarını bile yağmalayabilirsin.
elli. Yağma. Aa, hayır, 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 hayır.
Yapamam. Bir paten yarışması yaklaşıyor. Antrenmansız olmaz.
Üzgünüm, oyunun kulağa harika geliyor ama şu an eskrimim var. Sonra Çince dersim, sonra bir fotoğraf çekimi.
Eskiden akumalanmış insanlarla bir dövüş oyunu mu? Ne dersin?
Gelecek hafta editörle randevumuz var ve hala bitirilecek çok sayfamız var.
Marinette'le kostüm provamız olmasaydı oyundaki hataları bulmana yardımcı olurduk.
Ah Marinette, tüm sınıftaki en yetenekli oyuncu. Onunla beraber Ultimate Mega Strike okullar arası turnuvayı kazanmıştık. O asla hayır.
Hayır.
Ama ama daha söylemedim bile.
Ve söylemeni istemiyorum. Çünkü söylersen reddedemem ve direnmeliyim. Bugün yapacak çok şeyim var. Jagged Stone'a dikmek için bir poster. Yani kedi çizmek için bir Jagged tişörtü.
Saçma sapan sahte bahanesini kullanarak Dupain Cheng'in sana anlatmak istediği senin şapşal küçük video oyununu oynamak istemediğiydi. Aslında kimse istemez çünkü herkesin senden çok daha ilginç hayatı var canım. Marinette bile gerçekten bir şeyler söylüyor.
Hayır, bu bir yalan değil. Gerçekten Jagged Stone için bir poster hazırlamalıyım. Hayır, Jagged'a poster. Yani Jagged'a. Ah, geç kaldım.
Ah Markov, en azından sana güvenebilirim.
Üzgünüm Max. Şu anda dünya çapındaki yapay zeka ağına bağlıyım. Küresel ısınma krizine bir çözüm arıyoruz.
Ama video oyunumu test etmeme yardım etmeni istiyorum.
İmkansız. Sonuçlarımı optimize etmek için tüm eğlence faaliyetlerini sistemden kaldırdım.
Ah ne kadar iç karartıcı. Bütün arkadaşlarının yapacak önemli ve ciddi şeyleri var. Ama ben iyi bir oyunu severim. Ve çok da zamanım var. Uç bakalım küçük akumam ve onu kötüleştir. Seni tekrar görmek güzel oyuncu iki nokta sıfır. Son oyunumuz biraz eksikti ama. Peki bir rövanşa ne dersin? Oyununa yepyeni bir boyut katabilirim. Yine de bir şey değişmedi. Sadece küçük bir ödül istiyorum.
Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin mucizeleri. Oyun başlasın.
Bir ceza daha alırsanız...
Burnuma kötü kokular geliyor Plagg.
Ah, buraya olabilir mi? Reblochon, kamember mi? Lütfen bana kamember koktuğunu söyle.
Hayır, kötü kokular. Plagg, pençeler!
Hmm, sonuncusu. Ah, ah, ah.
Kimse seninle oynamak istemediğinde ne yaparsın? Bana başka seçenek bırakmadınız.
Max?
Uğur Böceği ve Kara Kedi, bütün bu insanlar bir kez akumalandı ve kurtardınız. Onları serbest bırakmak için bir şans daha istiyorsanız gelip benimle oynamak zorundasınız.
Bu sefer bir mola vermek zorunda kalacaksın. Çabucak halledelim. Yapacak çok işim var. Tiki, benekler. Evet.
Yolu ilk bulan kazanır.
Oynamak için zaman yok kara kedi. Yapmam gereken bir sürü iş var.
Evet Uğur Böceği ile Kara Kedi, oynamaya hazır mısınız? Lütfen piramidin içine girin.
Bu ya bir tuzaksa Leydim?
Hayır değil, sadece oynamak istiyor. Öyleyse iletişim halinde kalalım.
Şimdi pirafetini al. Mucize Yıldız Savaşları'na hoş geldiniz. Eğer kazanırsanız sizi özgür bırakacağım. Sizi ve herkesi. Ama kaybederseniz.
Kaybedecek vaktim yok oyuncu. Başlayalım ve halledelim.
Aceleciliğin kaybedişine olacak Uğur Böceği. Kazanma şansım yüzde seksen altı arttı.
Pandomimci, Ripost. Hazır mısınız? Dövüş.
Seni sashimimle keseceğim.
Size yardım patisi uzatmak için kara kediyi taklit etmek daha iyi olmaz mı Leydim?
Ne yaptığımı biliyorum.
Dikkatli ol. Eğer konuşursan biçilmiş nesne kaybolur.
Aa, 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 aa. Sağ ol kaptan bilmiş. Ha, ah, ha, ah, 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 ha, ah, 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 ah. Güle güle.
Oyun bitti. Pandomimci kazandı.
Bilerek konuşmak, kendi yoyonuzu taklit etmek her zamanki gibi zekice Leydim.
Ah, kazandım iki nokta sıfır, bizi serbest bırak.
Sadece bir turluk oyun mu? Buradaki eğlence nerede Uğur Böceği? Oyun tüm karakterleri yenene kadar bitmiyor.
Ama bu sonsuza kadar sürer.
En iyi kısmı da bu ya. Ne kadar uzun olursa o kadar iyi.
Hmm.
Benim sıram, benim sıram. Frightening Gale, fırtınalı hava, korku veren ama ilk savaş için biraz fazla harika. O taklitçi kedi. Hayır, kendim kadar iyi olurum. Bu çok kolay olurdu.
Acele et. Taklitçi kedi ve kedi klizm oyunlarını seç. Böylece eve geri dönelim.
Tamam, acele etmemiz gerekiyorsa.
Şaka yapıyor olmalısın.
Neden? Hep güvercin yetiştirmek istemişimdir.
<laughs> Baksana bu stadyumda güvercin bile yok.
Bir tane var ve ona şey diyeceğim. Ateşli anka kuşu.
Aa.
Bu daha çok başarısız bir anka kuşu. <laughs> Benim en hızlı başarım bu olacak. Aa. Aa! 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 Git başımdan uçan sıçan.
Çift ayak bileğini kaptı ve şut.
Ah!
Takla popo bırakma. Tüylü yüz yıkama. Uçan dirsek.
Kazanan Bay Güvercin.
Çak bakalım ateşli anka kuşu.
Bu imkansız.
Tek seferde oynayıp gitsek.
O zaman bir eğlence kalmaz. Hala daha çok tur var. Artı final.
Bana sorarsan bu hiç eğlenceli olmaz.
Befana, Kara Baykuş. Hazır mısınız? Dövüş!
Kömür ister misin kuş beyinli?
Hı! Baykuş sisi. Homera.
Oyun bitti. Kazanan Kara Baykuş.
Kimse kara baykuş kadar etkili olamaz.
Sen şanslıydın, hepsi bu.
Benim sıram. <laughs> Hatıralar geri geldi.
Reflekta. Memur Roger. Hazır mısınız? Dövüş!
Ah, hadi şimdi.
Beni podyumda görsünler. Nefret ettiler.
Aa!
Kazanan Reflekta.
Övünmeyi bırak kara kedi. Eğlenmek için burada değiliz. Hadi hızlı bitmeliyiz.
Taklitçi kedi. Kuklacı. Hazır mısınız? Dövüş!
Kedi klezim.
Taklitçi kedi hayata dön.
Ah!
Kazanan kuklacı.
Aa, çok hızlıydın.
<laughs> İşleri hızlandırmak isteyen sendin. Ve şimdi düşündüğünden bile daha hızlı kaybedeceksin Uğur Böceği.
Kaybetmeyeceğiz.
Hey, benim sıram.
Kaybetmeyi reddediyorum.
Sorun yok, sıra senindir.
Gorizilla. Taş yürek. Hazır mısınız? Dövüş!
Aa! Ah! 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 Olamaz.
Oyun bitti. Kazanan Taş Yürek.
Ha ha! Tekrar kazandım ezik böcek.
Ee, Lady'm, stratejinizi biraz gözden geçirseniz sorun olur mu? Sana göstereceğim.
Anansi. Fırtınalı hava. Hazır mısınız? Dövüş!
Kasırga.
Sürpriz! Aa, aa!
Kazanan Anansi.
<laughs> Gördün mü Lady'm? Lady'm, iyi misin?
Kara kedi. Nasıl oynayacağımı unuttum.
Tamam, bu bende.
Lady Wi-Fi. Time Baker. Hazır mısınız? Dövüş!
Lady'm, kazanmanın en iyi yolu nasıl oynanacağını bilmek değildir. Her şey oynamayı sevmekle ilgili. Oynamak gerçek hayatta asla yapamayacağınız bir şeyi yapmanın en iyi yolu. Öyleyse biraz eğlenin. Oyuncunun sizi yenme şansı asla olmayacak.
Oynamak gerçek hayatta asla yapamayacağım bir şey yapmanın en iyi yoludur. Evet, her zaman yapmak istediğim bir şey olabilir.
Buyur o zaman.
Şeytani çizer. Wolfina. Hazır mısınız? Dövüş!
Çoğalma zamanı.
Oyun bitti.
Aha, harika hissediyorum.
Aa!
Mutfağımda hamam böceği istemem. Dondurma zamanı, yam yam. Buldum seni. Kovuldun.
Kılıç. Olamaz.
İşte bu gece uçuşu.
Ha, o çok pençeli.
Ben
Bu
oyunu
seviyorum.
Size hatırlatırım, bu sadece bir oyun değil.
Hey, eğlenmemizi isteyen sendin.
Sanıyorum son tur için hazırız.
Oyuncakların içine saklanmayı bırak ve arenaya in korkak oyuncu.
Son patron benim ama benimle kimin dövüşmesi gerektiğini nasıl çözeceğiz?
Ne demek istiyorsun?
Aa!
Şöyle, bire karşı ikinin haksızlık olacağı konusunda hemfikir olacağınıza eminim. Öyleyse rakibimin kim olacağını seçmenin tek yolu ikinizin dövüşmesi olacak.
Aa!
Uğur Böceği, Kara Kedi. Hazır mısınız? Dövüş!
Neyi bekliyorsunuz? Savaşmaya başlayın. Bunu yapmazsanız herkes sonsuza kadar hapsedilecek.
Buna izin veremeyiz.
Biliyorsun senin yanında dövüşmeyi seviyorum Lady. Ama asla seninle dövüşemem.
Kara kedi ne yapıyorsun?
Hiç acele etme.
Hayır! Kara kedi!
Beni geri getireceğine güveniyorum.
Oyun bitti. Kazanan Uğur Böceği.
Bunu bitirmek isteyen sensin. Şimdi bu son savaş olduğu için kendi süper gücüne ek olarak envanterinden dört öge seç. Yine de senin yerinde olsam kafamı karıştırmazdım çünkü ne olursa olsun seni yeneceğim. Uğur Böceği.
Biliyor musun kara kedi haklı. Hiç acele etmeyeceğim.
Oyunun tadını çıkardığın için mutluyum.
Oyunu kazanmaktan da zevk alacağım. Hem de kendi kurallarımla. Şanslı tılsım. Aa!
<laughs> Ne kadar çaylaksın. Bu oyunun yaratıcısını un torbasıyla mı yenmeyi bekliyorsun?
Ve birkaç diğer malzeme daha.
Seçiminiz göz önüne alındığında tam tamına bir dakika ve otuz altı saniye içinde kaybedersiniz.
Hmm.
Uğur Böceği. Oyun iki nokta sıfır. Final dövüşü.
Daha uzun sürmesini isterdim ama istatistiklerim asla yanlış değildir.
İstatistiklerim bunu tahmin etti mi? Kedefledim.
Bu da ne? <laughs> Ben oyun ustasıyım. Herhangi bir karakteri oynayabilirim. Beni o şapşal küçük sihir numarasıyla kıracağını mı sandın? Güzel bir peri ol ve bana mucizeni ver. Ne? Ugh. Bu hiç adil değil. Ayrıca eğlenceli de değil. Her şeyi mahvediyorsun.
Aa, üzgünüm, vuruşların etkili olmuyor mu? Satrançta buna pat denir, kazanamama ve kaybedememe durumu. Ne demiştin? Aa evet, ne kadar uzun o kadar iyi. Aa!
<laughs> İşe yarayabilirdi. Tabii geri dönmeni beklemek zorunda kalmasaydım.
Şah ve mat Uğur Böceği kendi oyununda yenildin.
Kasırga! Kimi kandırdığını sanıyorsun ki?
Ah! Aa!
Ah! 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 Ah!
Ben kazandım. Kaybettin Uğur Böceği.
Hı? Hı?
Hayır, imkanı yok.
Buna inanamıyorum. <laughs> Oyununda bir hata var oyuncu.
Hayır, bu imkansız.
En iyi oyun tasarımcıları bile hatalar yapar.
Ha?
Oyun bitti.
Ah, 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 ah.
Kazanan Uğur Böceği.
Ama bazen yapmazlar.
Beni yendin. İyi oyundu.
Mucize Uğur Böceği.
Hmm.
Hmm. Ah tatlım benim.
Artık kötülük yapamayacaksın küçük Akuma. Kötülükten vazgeç. Yakaladım. Güle güle küçük kelebek.
Artık oyun oynamak yok Uğur Böceği. İntikamımı alacağım. Aldığımda da eğlenceli kelimesinin anlamını bile hatırlamayacaksın.
Ah! Hey kara kedi, süper kahraman olup kendi yaşamın arasında eğlenmeyi nasıl başarıyorsun? Sonunda tüm bunlar için sevdiğin her şeyi feda etmekten korkmuyor musun?
En çok eğlendiğim ve sevdiğim anlar seninle olduğum zamanlardır. Ve bunun için her şeyden vazgeçerdim Lady.
Ah! <laughs>
Hı?
Anne, baba, bu aralar sizinle oynamak için zamanım olmadığını biliyorum ama...
Ee,
Hı?
Max oynar, test etmesi gereken video oyunları var. İçinde tonlarca hata var.
Kendi yaptığı bir oyun mu yani?
Hata bulmak mı?
Oturma odasına.
e,
Oturma odasına. <laughs> Evet.
<laughs>
Şey Tiki, neredeyse tişörtle işim bitti ve tırtıklı poster biraz daha bekleyebilir, öyle değil mi? Kesinlikle Marinette. Benim için de birkaç hata bırakın. Geliyorum. <laughs>
Bizden ayrılmayın. Aradan hemen sonra Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi Disney.